Ee, şey merhaba arkadaşlar. Uzun sürdüğünü biliyorum, gerçekten çok özür dilerim ama yani üşendim. Ve soru cevap geliyor. Ee, ben resimleri yapmakta üşendim işte resimleri yapmaya. <laughs> O yüzden biraz uzun sürdü, özür dilerim. Neyse, şimdi sorulara geçelim. Brawl Stars'ı bıraktın mı? Niye çok nadiren giriyorsun? Bıraktıysan hangi oyunları oynuyorsun? Yani bırakmadım ama son zamanlarda nedense çok giresim gelmiyor. Yani ara vermek diyeyim. En son yani bıraktıysan hangi oyunları oynuyorsun? Bırakmadım ama şu anda daha çok Cookie Run Kingdom'a giriyorum. Çok nadiren girmemin nedeni de hem matematik ödevleri hem de üşendim. <laughs> Çünkü Brawl Stars'ta yani bir maç oynayıp kaybedince diğerleri devamı getiriyorsun ve bir, yani çıkmam çok uzun sürüyor. O yüzden fazla oynamıyorum. Ama girersem de bayağı oynarım. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Hiç toplumda dans ettin mi? Evet, dans ettim. Yani halk oyunları oynadım. Sen de bunu biliyorsun Gülcüş, ama halk oyunu dışında bazen canım sıkılınca dışarıda halk oyunu oynamaya veya kafamdan uydurup dans ediyorum. Nedenini ben de hiç bilmiyorum ama keyif veriyor. <laughs> Evet, şimdi diğer soruya da geçiyoruz yine. Kendini hangi karaktere benzetiyorsun? Yani o konuda ben de tam emin değilim. Birisine benzetmiyorum ama yani taklit konusunda, yani ses, ton ve e, gülüş konusunda arkadaşlarımdan bazıları yani Shinobu'nun taklidini iyi yapıyorsun diyordu. Ama görünüş olarak benzettiğim pek bir karakter yok yani. Sonra Bungo Stray Dogs izledim mi? İzlemedim ama izlerim mutlaka. Çünkü animede bulamıyordum <laughs> zaten. Çizimlerin, çizimleri geliştirmek için ne yapmayı önerirsin? Şimdi ben şöyle geliştirdim aslında. Çizimleri <clears throat> böyle bakarak çizdim. Böyle bakarak çize çize elim bir şeyler çizmeye alıştı ve daha kolay çizdim. Veya hayalimden bir şey uydurup bol bol pratik yapacaksın. Ama daha bakarak çizerek resmini daha iyi yapabilirsin. Ee, <clears throat> dublaj videosu gelecek mi? Evet gelecek, sadece göndermeyi üşeniyorum. Ve ne, nerede kaldığımı unuttum, o yüzden biraz uzun sürüyor ve zaten onun nasıl desem işte onun ee, <laughs> dur onun böyle bulması hangi saniyede olduğunu zor oluyor. O yüzden nadir <laughs> gönderiyorum, yani üşeniyorum. Şimdi sıradaki soruya geçiyorum. Abi şöyle diyeyim.
Shinobu ile aramda bir bağ hissediyorum. Böyle he, karakterler arasında Shinobu'ya nedense kendime en yakın hissettiğim karakter Shinobu oldu. Bir ablasına <clears throat> intikamını almak için her şeye başvuruyor. Çok ailesine önem veriyor. Yani <clears throat> çok iyi bir kız ve nedense aramda bir bağ oluştu gibi hissediyorum. Hani böyle olursun, hiç ortak yönün olmasa bile karakterle aranda bir bağ hissedersin ve en sevdiğin karakter olur ya, onun gibi. Ama Shinobu'yla bazı ortak yönlerimiz de var. Ama bence <clears throat> e, aram daha çok aramda onunla bir bağ oluştu ve onunla sevdim yani, böyle kendime nedense ona yakın hissettim ve en sevdiğim karakter oldu. Sıradaki soruya geçelim. Yani şimdi nasıl diyeyim, ben çok küçüklükten beri resim çiziyorum ama yani daha çok resim çizmeyi arttırdığım bir yeri söyleyeyim. Şimdi ben ikinci mi birinci mi sınıfta tam hatırlamıyorum. Büyük ihtimalle birinci veya ana sınıfında. <clears throat> Kitapta gördüğüm bir yüzen kızın tıpatıp aynısını kağıda kopyalamıştım veya kitaptaki çizme yerine. Hem o sıra çizmeden keyif aldığımı fark ettim. Hem de <clears throat> böyle resimleri böyle kalemle çizerken veya bakarak çizerken <clears throat> onu kağıda aktarmayı sevdiğimi fark ettim. Sonra kendi aklımdan da böyle karakterler ve resimler çizmeye başladım. Böylece <clears throat> resimler, resmi çizmeye böyle alışkanlık haline getirdim ve neredeyse her gün çiziyorum okulda da. Ee, <clears throat> yani nasıl başladın derken nasıl çalışmaya başladığını kastediyorsan, e, işte dediğim gibi karakterleri kopyalayarak böyle kağıda geçirerek, tabii bakarak, yani çizgilerin üstünden değil de bakarak geliştirdim. Sonra kendi hayallerimde öyle resim çizmeye devam ettim. Evet, sanırım başka soru kalmadı arkadaşlar. Yani biraz kısa olduysa özür dilerim de bence o kadar da kısa olmadı. Yani belki yine hmm, diyelim iki yüz veya yüz elli olunca yine bunun gibi özel bir şey yaparım veya yüz yirmi olunca. Ama şu anda bulabildiğim soruları cevapladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.